Çok uzun böyle soluklu görüşmeler sonrasında en sonunda sizi markamızda, aramızda görmek çok önemli.
Evet, biliyor musunuz siz de? Evet, evet, biraz öyle oldu.
Mert Bey, sizi biraz tanımak istiyoruz. Hikayenizden bahseder misiniz?
Ee, Efe Olut benim ismim. bin dokuz yüz seksen üç İstanbul doğumluyum. Endüstri mühendisiyim. Çok uzun yıllara yayılan bir kurumsal kariyerden sonra bir girişimcilik hamlesinde bulunmak istedim.
Nerede çalışıyordunuz en son?
Ee, şöyle söyleyeyim, üretim sektöründe çalışıyordum.
Evet.
Ee, evet, evet, aynen öyle.
Maaşlı olarak çalışıyordunuz.
Maaşlı olarak çalışıyordum.
<laughs>
Ee, daha sonra bir girişim yapma hamlesinde bulunmak istedim ki zaten uzun yıllardan beri istediğim bir şeydi. Daha sonra çalışmalara başladım kendimce. Farklı sektörleri de inceledim ama en sonunda gayrimenkul sektörünü inceleyince bana daha cazip geldi.
Aslında diğer sektörlerde de girişim yapmakla ilgili çalışmalarınız vardı.
Evet, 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 evet. Kesinlikle öyle. Orada da çalışmalar yaptım, görüşmeler yaptım.
Evet.
Bu işte işin altyapısını elimden geldiğince incelemeye çalıştım ama günün sonunda gayrimenkul sektörü bana en cazip gelen sektör oldu.
Peki.
Daha sonra da yeniden bir çalışmaya başladım bu sefer sektör üzerinde. Markalarla iletişime geçtim vesaire.
Birçok markayla görüştünüz.
Evet, birçok markayla görüştüm. Ee, Orçun Bey'le de bu şekilde tanışmış olduk. Ee, ERA markası bana çok cazip geldi. Çünkü Türkiye'nin en büyük kurumsal gayrimenkul çatısının altında olması.
Master Türk grubunun içerisinde olması.
Aynen, evet, Master Türk grubunun altında olması. Yani orada suyu değiştiren bilgi o oldu. Suyun akışını değiştiren bilgi.
Sizi etkileyen bilgi bu muydu?
Evet, kesinlikle öyleydi. Ee, çünkü zaten bir franchise iş modeliyle çalışmayı hep istiyordum. Yani farklı sektörlere bakarken de gene bu kafa yapısında yaklaşıyordum işe. Günün sonunda da işte biraz da hayatın akışına bırakınca kendimizi burada bulduk.
Burada sahneye kuruldu.
Evet, <laughs> aynen öyle.
Peki, e, ofis e, Acıbadem'de olacak.
Ofisi daha açmadım, evet, ama Acıbadem'de düşünüyorum.
Evet. Peki, yer arıyoruz değil mi?
Evet, evet, kısmet olursa işte Ekim ayı gibi artık açmış olmak istiyorum.
Yer arıyoruz. Süper, tamam. E, hedefimiz ne? Kısa ve nasıl bir danışman hedefliyoruz?
Şimdi hedef, öncelikle,
Kaç kişilik bir ekip, kaç kişilik bir ofis?
öncelikle birinci hedefim kesinlikle en kısa sürede, en kısa sürede sektöre en hızlı şekilde adapte olmak istiyorum.
İlk hedefimiz kısa vadeli. Harika. Eğitimlerimizi tamamlamamız lazım. Bir broker eğitimi alacağız.
Evet, evet, kesinlikle. Evet, aynen öyle. Bundan sonra da güzel bir ekip oluşturmak istiyorum. Birinci sene sonunda on beş danışman diyelim. on beş danışmanlık güzel, birbirini tamamlayan, e, güzel başarı hikayeleri yazacağımız bir ekibimiz olsun istiyorum. Bakalım, Allah yardımcımız olsun diyelim.
Ee, Orçun Bey, sizden de biraz süreci dinleyelim hızlıca.
Evet, Efe Bey'le tanıştığımızda gerçekten çok dolu dolu geldi sektörle ilgili ciddi anlamda.
Bütün analizler yapılmış, bütün finansal veriler açıklanmış değil mi?
Çok ciddi. E şöyle söyleyeyim, belki de uzun yıllar sürecek araştırmaları çok daha kısa bir aralığa sığdırarak çok kuvvetli bir şekilde gelmişti. Bu da açıkçası bence bizim açımızdan güzel oldu. Çünkü bu kadar bilinçli olarak sektörü bu kadar kuvvetli araştırarak gelmiş bir isme markamızı, gücümüzü anlatmak, bahsettiğimiz şeyler üzerinde onun Efe Bey'in zihninde oluşturacak pırıltı çok daha net açığa çıkacaktı.
Evet.
O anlamda dediğim gibi kendimizi ifade etmemiz zor olmadı. Günün sonunda dünyanın en büyük gayrimenkul markalarından bir tanesiyle, Avrupa'nın lider gayrimenkul markasıyla hep birlikte yola çıkma kararı aldık.
Evet.
Efe Bey'e ERA ASTRA olarak İstanbul Kadıköy'de Koşuyolu Acıbadem bölgesinde başarılar diliyorum.
Eray'a hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.